Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in İbrahim Selim'in programından ilk görüntülerini getirdik. Oyuncumuz İbrahim Selim'e konuk oldu ve bugün programdan ilk kare paylaşıldı. Tabii herkes heyecanla programın çıkmasını bekliyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, Yalı Çapkını ile ilgili kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.